Arkadaşlar merhaba. Bu güzel villada bugün son günümüz. Biraz hasta, biraz sıkıntılı, biraz eğlenceli, güzeldi bizim için yine de.
Hı.
<laughs> Süheyla hala iyileşemedi. Bugün için toplandık. Çünkü Paşa da Ankara'da, onu da merak ediyoruz. Bugün Ankara'ya dönüyoruz. Allah nasip ederse öğlen sonu yola çıkacağız. Süheyla son kez havuzla vedalaşıyor.
Girsem mi girmesem mi diye düşündüm şu an. Bomboş bakıyorum havuza ya.
Karar veremiyor.
Çok üşeniyorum şu an ya.
Yani birkaç günde olsa bize iyi geldi. Biraz stresli geçti ama iyi geldi. Kafamızı dinledik.
Biraz.
Burası tam kafa dinlemelik güzel bir yer. Su iyi geldi.
Niye oradan bakıyorum bana?
Sana bakıyorum. Detaylı şey çekemedik video. Aslında bizim planlarımız daha farklıydı ama her zaman hayat planladığımız gibi gitmiyor.
Telefonuma basma lütfen.
Tamam. Gofi bile alıştı. Düşünün artık buraya. Değil mi aşkım? Benim güzel çöreğim. Sıcak olduğu için çıkmıyor bu arada. Klimanın önünde böyle yatıyor. Bir taraftan da kapıyı kafayı koyup dışarıyı bu şekilde izliyor. Şu hamakta yatmak da çok eğlenceli ama şu an güneş. Ben akşamüstü onun üstünde yatıyorum. Bu arada sinek yok burada. Sinek olmaması iyi. Sivrisinek olsa yatılmaz. Nuri bugün gidecek, arabayı alacak servisten. Bu arabayı da kiraladığı yere bırakacak. Ondan sonra Allah nasip ederse eşyalarımızı doldurup bagajımıza gidiyoruz. <laughs> Hiç gidesimiz yok ama, değil mi?
Ya ben yola üşeniyorum ya.
Ya bir de beni düşünün. Dün ölüyordum, alerji, alerji, alerji.
Öyle otur.
Hayır, o zaman sen daha kötü olursun.
Ne yapayım? Gofreti camdan at.
Dün o kadar kötüydüm ki istemsiz böyle sol tarafım, sol gözüm akıyor, sol burnum kontrolsüz, peçeteyle tıkadım, o kadar kötüyüm.
Götürme.
En son artık alerji ilacı attım. O bile 3-4 saat sonra etki etti yani, düşünün. Ve aynı şekilde yine yolculuk yapacağız gofretle. Arabada yakın temas halinde. Yani gene aynı olacağım. Bugün yola çıkmadan ilaç içeceğim. Ne oldu oğlum? Su mu atıyor sana? Patilerini suya sokmak ister misin? Gofi, içeri atma.
Aynen soğuk sokmak ister.
Havuzdan korktuğu için çok fazla çıkmıyor bu arada. Biz havuza girdiğimizde bizi oradan izliyor sürekli. Gofi, ıslattı mı oğlum seni? Islattı mı annem seni? Hı? He, oraya su mu attı? Oradaki suya dokunmaya çalışıyor. Çok tatlı benim oğlum ya.
Çok sabahın köründe cinnet geçirtiyor insana. Aşırı tatlı, <laughs> anlatamam yani.
Alerjik de olsa kıyamam ben ona.
Ne olsa?
Alerjim de olsa kıyamam ben ona.
Ha ben insan değilim yani.
Ne alakası var, sana kıyıyor muyum?
Ölüyorum onunla o yan yana gelince.
Ben de ölüyorum. Dün süründüm. Bak hala sesim düzelmedi.
Aranıza gofretin kum kabını koy.
He.
Sen bir tarafa otur, o bir tarafa otursun. Zaten yerden kalkıyor.
Kum kabını zaten yanıma koydum ki mecburen. Şimdi yola çıkmadan kum kabını temizleyelim, poşete koyalım, öyle alalım arabaya.
Bir anda kendim atasım geliyor şu an ama harbi o kadar üşeniyorum ki.
Ama şu an gölge gelmediği için sadece kenarında var gölge. Su ısınması lazım tabii ki. Gölge gelmediği için yanacaksın.
Hı.
Yanmaya razıysan gir. Yani.
Ne fark eder? Her türlü çikolata rengine bürünüyoruz zaten.
Sen bilirsin ama kırmızı kırmızı yanarsın, sonra da kararırsın ya.
Kırmızı kırmızı yandığımı ne zaman gördün?
Ama şu an güneş, genelde gölgede giriyorsun yavrum. Güneşte girersen bayağı bir yanarsın. Çünkü suya girip çıktığın zaman güneşte daha çok yanılıyor.
Girip çıkmazsam <laughs> beni götüremez.
Dün akşam bu arada arkadaşlar Dalyan'a indik. Gece gezdik. Saat kaçtı eve geldiğimizde? 2 miydi?
Saat 12.30'da geldik. 2.30'da buraya geldik.
Evet, yani dün gezdik.
12.30'da dayımgile gittik.
Evet, kardeşlerimle birlikte gezdik dün gece Dalyan'da. Dalyan'da hayat saat 1.30'a kadar, 2'ye kadar bilmiyorum. Yani biz varken hala canlıydı. Belki de sabaha kadar devam ediyor. Güzeldi bu arada. Keşke daha uzun kalabilseydik. Keşke böyle bol bol video çekebilseydik. Güzel olurdu.
Atayım mı seni buraya?
Kızım, hayır ya, ben girmem oraya da. Ben şimdi girersem çok kötü yanarım. Yani dün bile yandım, yüzlerim hep.
Hava o kadar sıcak ki şu an.
Yani beyazsın beyazsın diyor, en sonunda karardım. Gofi!
Gözünü uğurlayıp gidecek, şunu koy içeri.
Gider ayak kediyi kaçırıp da <laughs> uğraş.
Sinekliği kapat. Ha, mis gibi yolculuk yaparım, gitsin.
Nuri çıldırır.
Gofret yürü.
Nuri çıldırır Nuri.
Doğal hayata alış.
Gofi. Gofi. Sabahtan beri mutfak dolabının altına girmeye çalışıyor. Biz bile çıkaramayız o gireceği yerden. Bir görseniz itfaiye çağırmak zorunda kalırız. Gider ayak başımıza iş açma. Gördünüz mü? Bakın Yusufçuğu. Bizim bu geldiğimizden beri aynı Yusufçuk. Her gün ziyaretimize geliyor. Kırmızı. Bakın. Görünüyor mu?
Ondan çok var ya.
Şöyle bir saniye. Heh, bu. Aynısı bence. Evet. Gofret, yakalama onu. Yakalama onu anneciğim. Onun bir zararı yok. Sonunda dayanamadı ve suya atladı. Gitmeden son kez havuza giriyor.
Yanmışım.
Gofi, gözümün önünden ayrılma.
Geleceğim mi?
Hı?
Gelecek misin?
Hayır gelmeyeceğim. Yanarım diyorum ya bu saatte.
Yap.
Neredeyse telefonunu ıslayacakmışsın.
<laughs>
Kediden gözümü ayırmamam lazım. Sana bakıyorum diye kediyi kaçıracağım diye aklım çıkıyor. Nuri var ya, bütün Muğla'yı ayağa kaldırır.
Kaçırmazsın sen.
Kedisi için. Ben de onu burada bırakıp gitmem.
Size kedi meraklısısınız.
Saçmalama, o benim çocuğum gibi. Nasıl bırakayım ben onu? Değil mi aşkım?
Çocuğun gibi dediğim beni bu kadar umursamadım be kadın.
Annesinin ballı çöreği. Seni de bırakmam, onu da bırakmam.
Sağ ol. Beni bıraksaydın anne. Hiç uğraşma.
Yok kızım, ben seni dün acile götürüp orada bırakaydım.
Harbi ya.
Hey Allah'ım ya.
Gel.
Fi, sana kötü bir haberim var. Daha çeyreğini bile gitmedik yolun. Arkadaşlar her durduğumuz yerde bir seviniyor, yol bitti diye mutlu oluyor. Sonra araba hareket edince köpek moduna geçip dili dışarı çıkarmaya başlıyor. Yolu hiç sevmiyor. O da bu da. <laughs> Bu arada dönüş yolundayız. Videonun başında söylediğim gibi. Şu an Nuri benzin alıyor. Ne oldu?
Ne yaptın lan?
Bir şey yapmadı ya. Gaz çıkarmış olabilir. Üstüne gitme hayvanın.
Gofret ya.
Yani ne var yani?
Yeteri kadar zaten oksijenimiz yok. Bir de kalanı da harcıyorsun. <laughs>
Ne var yani midem bulanıyorsa de.
Ben kusuyor muyum? Ben bir saattir size iyilik olsun diye uyuyorum.
Garibim deminden beri zorla duruyor. Bir sağa bir sola devrilip duruyor.
Ben de.
Bu arada onun kum kabını kokladım biraz önce.
Hayır, onun kokusu değil. O taraftan geliyor koku.
Zorla su içirdim. Çok mutsuz.
Ben de.
Camı ır, camı ır.
Duramam. Açıl.
Arkadaşlar <laughs> yolda çekemedim.
Aa, Nuri tuvaletteymiş.
Yolda çekemedim çünkü yolculuk hiç iyi geçmedi. Bu <laughs> dönüş vlog, evdeki son durum.
Aa, git şuradan.
Üstünü göstermeyeceğim. Sıcaktan baygınız. Zaten görseniz ne olacak işte. Yani evdeki son halimiz. Evimize geldik ama geldiğimize pişman olduk. Ankara bence daha sıcak.
Biri bana açıklasın. Muğla'dan nasıl sıcak olabilirsin Ankara? Kendine gel gari. Yeter be.
Sabah kıza aynı şeyi söyledim A101'deki görevliye. Fark ettin mi? Bu Ankara'nın nesi var dedim.
Fark etmedim.
Kız gülme krizine girecekti. Yani bu Ankara'nın nesi var bu sene? <laughs> Kendini Adana falan mı zannediyor? Niye böyle?
Nuri.
Mevsimde bir dengesizlik var.
Maymuna benziyorsun.
Bu arada gerçekten o gün Köyceğiz 40 dereceydi değil mi?
Evet.
Bu kadar sıcak değildi.
Başım döndü. <laughs> Bir anda kalkınca.
Kısacası Ankara'ya döndük ama döndüğümüzde böyle pişman olduk sıcak yüzünden.
İç. Ben onun yaban mersinlisini içtim, güzeldi.
3 saniye sürdü çökmesi. Ve tadını bilmiyorum.
Ne yiyor?
Gazoz ya.
O ne yedi? Humus. Evet, yani yolculuğumuz biraz kısa oldu vlogumuz.
Maymun ne yer? Dediğimi duymadın.
Çünkü yolda çekemedik. Gofret panik atak geçirdi. Yol boyunca Gofret'i teselli ettim. Süheyla'nın yol boyunca karnı ağrıdı. Arabada sorun var diye Nuri yol boyunca gergindi. Kısacası video çekmek istemedik. Ama
Vantilatörü ver.
tek kişilik Nuri.
Ya sen iğrençsin iğrenç. Sen paylaşımcılık, sızızlık.
Bizim de
Git taşı bu evden.
Ben dedim ki salona size klima alayım.
Ben evet dedim, evet.
size mi? Şimdi senin odanda olurdu.
Bu hayır dedi.
Dedim ki sen
Hayır şimdi
Bizim odamız.
yoktun.
Hayır beni öyle kandıracaktın.
Sen yoktun. Öteki.
Gofretle sen kullan diyecektin bize.
Dedim ki gofretle ikiniz salonda yatın dedim.
Ama sen kullanacaktın.
Kabul etmedi ki.
Bizim odamız.
Yallah!
Ben bunu sevmiyorum.
Bu eve bir klima şart.
Ya senin yüzünden klimamız yok şu an, farkında mısın bilmiyorum ama.
Farkında mısın bilmiyorum ama Nuri bize vermezdi onu.
Nuri bizim odamız. Nuri! Gelebilir miyim? Çok, çok çirkin ya. Şuna bak.
<laughs> Kapat çocuğun odasını yansın. Hem vantilatörle çıplak oturuyor. Bizim de bu evde yanmadan durmamızı bekliyor.
Bir şey soracağım. Peki neden bu evde bir tanecik daha vantilatör yok? Hadi ben yokken iki kişi yaşıyorsunuz. Niye niye?
Şimdiye kadar hiç kullanmadık çünkü.
Hiç kullanmadık dediğin çocuğun odasında bir
O 15 yıllık neredeyse.
saniye çıkmıyor ve her gece kullanıyor.
Burada gerekiyor.
Yaz kış yorganla yattığı için.
Önceleri gerekmiyordu. Neyse. Ya işte bizim son durum bu.
Diğer evde gerekmiyor dediği de ne biliyor musunuz? Ben aylarca yerde yattım soğuk diye.
Senin şey yüzünden.
Kendi odam dışında.
Neydi o? Ranza yüzünden, baza yüzünden.
Hiçbir alakası yok. Odam cehennem gibiydi çünkü sabahın bütün ışığını alıyordu.
Sen şanslısın. Gidip nerede şey oda varsa onu seçiyor.
Ben mi seçtim?
Burada çaresizsin.
Ben mi seçtim? Sordunuz mu? Sordun mu?
Burada hepimiz aynı istikametteyiz. Tamam mı? Odalar yan yana dizilmiş. Yapacak bir şey yok.
Kendim boğacağım. Diğer taraftan ev alamadın mı? Çık. Burası serin mi? Tuvalette yatacağım. Işık nerede?
Arkadaşlar.
Yatamam. Nuri girmiş. <laughs> Allah kahretsin ya. Of ya of. Yerlerim sıcak.
İşte bu vlog bu kadar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.